Evet, Göksel arkadaşım, başlayabiliriz sanırım sunumumuza.
Ben teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ediyorum Denizli Tabip Odası'na ve bugün bizimle beraber olan meslektaşlarıma, dostlarıma. Özellikle bu davet için yakın zamanda klinik deneyimini aktarmak için buluştuğumda sevgili Fercem'le konuşmuştuk. Kitap da tam o zaman çıkmıştı, bir de kitap için buluşuruz diye. Aslında bu kitap, hani bizim kitabımız deyince bile 8 kişiyiz içinde ama aslında hepimizin kitabı. Çünkü birebir yaşadığımız birçok şey var pandemi sürecinde. Bunların içinde çok farklı boyutlar var ve biliyorsunuz birçok ortamda o farklı boyutlarıyla pandemi ele alınıyor. Tıp alanında gelişmeler olsun, onları öğrenelim diye uğraşırken bir yandan da işin sosyolojik, psikolojik, ekonomik, gelecekle ilgili beklentiler boyutları da var.
Annem de film.
Her ortamda o ortamın getirdiği bir sorunsal olarak değerlendirilebiliyor. Biz kısaca derdimizi anlatalım, sizlerden de sorularla konuyu açalım istiyoruz. Şöyle bir kitap bu, yakın zamanda çıktı. Ateş ve İhanet. Şöyle <laughs> 460 sayfalık bir kitap. Bu kitap iki tane sosyoloji araştırmasını içeriyor. Birçoğunuz biliyorsunuz ben 2013 yılında açık öğretimde sosyoloji lisansına başladım. Böyle o zaman için sanki biraz daha işin sosyolojik boyutunu, toplumsal boyutunu öğreneyim, tıbbın eksik kalan bir parçasını kendim için tamamlayayım diyordum. Şimdilerde diyorum ki bütün o süreci bugünler için yaşamışım. Okurken de ister istemez akademisyen olmakla bağlantılı hep böyle bir hayal kuruyordum. Hatta rahmetli Atilla Hoca ile, Atilla Ozanoğlu'yla da konuşuyorduk. Bir sınıf arkadaşıydık onunla. Şöyle öğrenciyken bir araştırma yapsak, hani bize de o yakışır, daha öğrenciyken sosyoloji araştırması yapsak ama vakit olmadı. Ondan sonra da kaybettik canım abimi. Başka telaşlar girdi. Fakat şunu gördüm, öyle hadi ben bir tıp alanında, bir doğa biliminde akademisyen oldum. Onun araştırma yöntemlerine oldukça aşinayım. Hadi şimdi bir de sosyal bilimlerde araştırma yapayım denmiyormuş. Biz o zaman böyle bir gerçekten hayal kurmuşuz sanki. Biraz belki o şeyle, azimle, farklı olma isteğiyle. Çünkü çok farklı bir yöntem. Hep söylenir nicel nitel araştırma farkları ama içine girince daha da net gördüm. Bunu şunun için söylüyorum. Araştırmanın nasıl yapıldığıyla ilgili Ali Hoca daha fazla bilgi verecektir ama ben Pandeminin başında ilk hastanın tanısı konup artık Denizli'de bu işin içine girdiğinde artık dedik ki bu böyle Çin'de, başka işte İtalya'da olan bir şey değil. Artık bizim kapımızda, içeride ve olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Şu an işte 90 yaşında, 95, 98 yaşında olan kişiler ilk kez belki yaşamlarının sonunda bir salgına rastlayacaklar. Çünkü İspanyol gribi bir yüzyıldan önce. Bu kadar büyük bir salgına çocuk olarak yakalanmış olanlara mesela çok üzülüyorum. Bebekler insanları yüzlerinde maskelerle gördüler ve öyle başladı hayat. O zaman biz daha öncesinde normal dediklerimizi değiştirdik, yaşam pratiklerimizi değiştirdik. Bu kadar olağanüstü bir dönemde sadece tıp alanında değil, herkesin önünden akıp gidene bir fotoğraf çekme sorumluluğu olduğunu düşündük ve bunu çevremize de hep söyledik. Yazmak lazım, kayıtlamak lazım. Bu günler sonrasında unutulacak ve biz tanıkları olarak bu resmi çekmekle yükümlüyüz. Ve bunun içinde bir de sosyoloji yakınlığı, Ali Hoca'nın rehberliği bambaşka bir boyuta taşıdı. İlk araştırmadan gerçekten onun bahsetmesini istiyorum. Ben ikinci araştırmayı aktarayım. Çünkü birincisi için bir ekip halinde çalışırken ilk 3 ayın koşulları çok farklıydı, hatırlayın. Birdenbire bir ekip olmaya çalıştık, klinikler kurmaya çalıştık, bilmediğimiz bir hastalığı daha önceden biriktirdiğimiz bilgilerle klinik sezgi ve yurt dışından gelen bilgilerle çözmeye çalıştık. Sonra bir adına normalleşme dendi. Sandık ki daha önceki normalimize geri döneceğiz ama çok farklı bir dönemdi. Zaten bu havaya girenlerin belki sorumsuzluğuyla, önlemlerin gevşemesiyle ikinci 3 aydan sonra şu an 9 ay tamamlandı. Birbirinden farklı 3 aylık 3 dönemde hepimiz çok net yaşadık. Son dönemde çok fazla hasta var, çok ağır var ve çok kişi kaybediyoruz. Bunun travması hepimizin üstünde kalacak diye düşünüyorum. İkinci 3 ayda bu önlemlerin gevşetilmesi, ortadan kaldırılması döneminde bir istifa ve emeklilik furyası başladı. Ve o yoğunluğun içinde ben dedim ki burada bir alev var. Yani bu insanlar, adanmışlıkla çalışan, duyduğumuz, bildiğimiz insanlar neden bu kadar emeklerine arkalarını dönüp gidiyorlar? Nasıl bu duyguyu yaşıyorlar ki savaştan kaçmakla suçlanmayı göze alarak? Çok kolay bir şey değil. Damgalamak kolay, hemen herkesin yaptığı bir şey ama o damgayı göze almak gerçekten zordu. Bunun için tam anlamıyla bıçağın kemiğe dayanması gerekiyordu ve o bıçağı kemiğe dayandıran sosyolojik organizasyonel sorunların ne olduğuna bakmak gerekiyordu. O çığlığa ses vermek gerekiyordu. Ve bunun bir salgına dönüşüp sağlık emekçilerinin, bu savaşın içinde gerçekten emek veren insanların kan kaybına uğramadan, ekipten insan yitirmeden çözüm önerileriyle beraber konuya bir ışık tutmak gerekiyordu. Ben o ikinci araştırmaya çok hızla ve birinci araştırma sayesinde edindiğim bir yerde staj gibi düşünüyorum onu. Sosyal bilimlerde araştırma nasıl yapılır yöntemini öğrenmekle böyle hızla daldım. 19 kişi de çok hızla görüşmeleri yaptık. Onların dökümleri ve kitaba yetişti. İlk başlangıcından itibaren ki Mayıs ayı içinde 20 günde 49 kişiyle görüşüldü ilk araştırmada. Bizim 19 kişiyle daha da kısa sürdü. Bu kitap iki araştırma içeriyor ve şöyle ilk 3 ayda göğüs hastalıkları penceresinden, çünkü ben göğüs hastalıkları hekimlerine bir çağrı götürdüm. Böyle bir araştırmada görüşmeci olur musunuz? Ve her hekim beraber çalıştığı bir hemşireyle katılırsa böylece diğer sağlık çalışanları, hekimler dışındakiler de bu süreci nasıl deneyimliyorlar, onun fotoğrafı da çekilebilirdi. Fotoğraf çekerken kadraja hiç planlamadığınız şeyler girebiliyor. Anlatanların anlattıklarından, yaşadıkları süreç içindeki çarpıcı ve kimi zaman yaralayıcı bazı karelere de tanık olduk. Ve kitap bütün bunları özellikle de görüşmeci ifadelerinden alıntılarla, bu yüzden insan hikayelerine de dokunan, gerçekten o yaşanmışlığı gözler önüne serip tarihe not düşen ve bu sadece öylesine bir anlatı değil, bu aynı zamanda sosyolojik bazı kuramların dayandırıldığı bir ortak yaşanmışlık görüşünü veren öyle bir çalışma oldu. Ve birçok yerde ilgi görüyor, değişik yerlerde konuşuyoruz. Dediğim gibi 8 kişiyiz, 8'imiz birden geçenlerde Bilgi Üniversitesi'nde bir webinarda bir araya geldik. Özellikle gençler için çok mutlu oldum orada. Halen sosyoloji bölümünde 3. ve 4. sınıf öğrencisi olan iki araştırmacımız var. Ben kendim <laughs> öğrenciyken bir araştırma yapma hayalini gerçekleştiremedim ama böyle iki öğrencinin o dönemde araştırma yapması ve bunu da bir kitapla ürün haline dönüştürmesi için aracı olabildim. Ayrıca bunun için de çok mutluyum. Biliyorsunuz salgın dediğimiz şey herhangi bir hastalığın normalde görüldüğü sıklıktan daha fazla görülmeye başlaması epidemiyolojide ve Tam sayıyı bilmiyoruz fakat tam artık tekrar istifa ve emekliliğin yasaklandığı güne denk gelen bir gazete açıklamasında Türk Tabipleri Birliği 900 kadar hekimin istifa ettiğini söyledi. Zaten bu WhatsApp gruplarında işte gazetelerde şu şehirde 3 enfeksiyon hastalıkları, bu şehirde 2 göğüs hastalıkları uzmanı istifa etti şeklinde duyduk. Sonra arkaları kesildi farkındaysanız. O 3 ayın içinde ilk baştaki birkaç haberden sonra da süreç devam etti. Çünkü biz arkadaş gruplarımızda işte tabip odamızın WhatsApp grubunda da sordum ben görüşmeyi kabul edebilecek kişi var mı tanıdığımız diye. Ulaştığımız kişiler aslında gazetelerden röportaj için istek geldiğini, televizyonlardan ama onları kabul etmediklerini, mahremiyete saygı konusunda bize güvendikleri için görüştüklerini söylediler ve bunun için hangi şehirlerde olduğunu bile yazmadık görüşmecilerimizin. Hiçbir şekilde isim, kimlik açık edilmeyeceğini söyledik ve o kadar etkileyici bir süreçti ki görüşmelerin çoğunu ben yaptım. O dönemde böyle kim ne zaman uygunsa hemen ben de denk getirmeye çalıştım. Yarım saat, bazen bir saat görüştük. En çok da anlatmanın iyi geldiğini söyledi arkadaşlarımız o yaşadıklarından sonra. 3 ay boyunca yoğun bir şekilde çalıştıktan sonra artık hastalar azalmış, klinikler boşalmaya başlamışken taziyeydi, düğündü, tatildi, ülkenin ekonomik çıkarları tabii ki yaz döneminde turizmin canlanması gerek bakışı, sıkıldık, sadece sıkıldık deyip bu önlemleri gevşeten insanlarla sayının tekrar artması sonucu tek başına çok sayıda hastayı serviste izleyen, ondan sonra tekrar bir de başlangıçta esnek mesai varken esnek mesai de kalktı. Yardım alabiliyorken artık sadece birçok hastanede göğüs hastalıkları ve enfeksiyon hastalıkları uzmanlarının üstüne kaldı o hastalar söyledikleri. Gerçekten Türkiye'nin bütün bölgelerinden çok farklı hastanelerden 19 kişi ama hepsi dağılmış şekilde ve sosyal bilimler araştırmasında bizim örneklem için kaç hastayla bu çalışma için ikna edici sonuçlar elde edebiliriz diye sorduğumuzun karşılığı sosyal bilimler çalışmalarında artık söylenenler birbirini tekrar etmeye başladığında yeterince çeşitlilikte örneklem yapılmıştır düşüncesi var. Bunlar tekrar etti ve tekrar Yönetimlerin adaletsiz uygulamaları, görev paylaşımının yapılmayıp sadece belli kişilerin üstüne kalması ve yorgun bir dönemden çıkmışken tek başlarına esnek çalışma olmadan hem o hastalara bakıp aynı zamanda poliklinik yapıp gidip PCR testi alıp aynı zamanda başka doktorların sorularını cevaplayacak şekilde geceli gündüzlü 200-300 telefon gecede cevaplayan hekim arkadaşlar vardı ve üstüne değer görmemek. Bütün bunların üstüne bugün orada görevliyim, ertesi gün nöbetçi olduğumu nöbete bir saat kala öğreniyorum. Çocuğum ateşle hayır geleceksin deniyor, yoksa savunmanı verirsin, döner sermayeni keseriz. Tehditler inanılmaz boyutlarda ve bu kadar adanmışlıkla çalışan kişilerin söyledikleri bir şey var. Beraber çalıştığım arkadaşlarım, yöneticiler, hocalar, asistanlar da vardı istifa edenler arasında. Yorulduğumuzu anlayıp, zorlandığımızı anlayıp, düşmüşken bizi kaldırıp kenarda biraz dinlendirselerdi biz halen aynı azimle, aynı adanmışlıkla çalışmaya devam ederdik dedi. Bunu da görmedik. Halktan görmedik. Sağlık otoritelerinden görmedik. Beraber çalıştığımız insanlardan görmedik. Daha fazla, daha fazla ve artık tükendik dediler. Vatan haini ilan edilmeye, savaştan kaçan kişi olarak damgalanmaya rağmen, ki şöyle söyledi bir görüşmecimiz, ben buna aldırmıyorum ama annem çok üzülüyor. Emeklerle bu kadar uzun zaman sonra işte doktorluğumun keyfini sürecekken ve özellikle erken emeklilikte ailelerin çok büyük ısrarı var. Artık bırak, ne hayatımız kaldı ne senin hayatın kaldı. Bunları değerlendirdiğimizde bir çığlık olduğunu gördük. Ve gerçekten o çığlığı iletmek sorumluluğunu hissettik. Bunu yapabildiğimizi düşünüyorum çünkü yine görüşmecilerimizden bazıları daha başka vazgeçiş dalgalarının olmaması için alınması gereken önlemlerin altında çizdiler ve bu adaletli uygulamalar, yönetimlerin adalet ve hak gözeten yaklaşımlarının olması, bir dayanışma ortamının kurulup devam ettirilmesi, aynı zamanda da toplumdan değer görmek ve önlemler açısından destek görmek şeklinde beklentilerdi. Belki de sağlık otoritelerinin yapması gerekiyordu bu çalışmayı. Çünkü sorunu ortaya koymak çözüm üretmenin en başlangıç noktasıydı. Belki şimdi bu araştırmalar dikkat çeker, bakılır. Biliyorsunuz Sorunları çözmek yerine çok sayıda istifa olduğunu, hasta sayısı da arttı, bunlar giderlerse kim mücadele edecek deyip tekrar yasakladılar. Hirschman isimli bir çalışmacının bir kitabı Exit, Voice, Loyalty, Türkçe'ye çevrilmemiş Çıkış, Vazgeçiş, Gidiş, Sesini Yükseltme, İtiraz ve Sadakat. Her tür organizasyon için. Eğer sesini yükseltebiliyorsan, önerilerde bulunup daha düzelmesini sağlayabiliyorsan organizasyonun, o doyumla orada kalabiliyorsun. Çıkışı kapattılarsa, çıkamıyorsan, sesini de çıkaramıyorsan içeride tükenmişlikle yok oluyorsun. Üstüne bir de bu sağlık sisteminde çalışmaya bir sadakat duygusuyla bağlıysan işler iyice sarpa sarıyor. Çıkışı kapatmak, istifayı yasaklamak sorunları çözmemişken inanılmaz bir başka yangına yol açtı. Etrafınızda görüyorsunuzdur, siz de yaşıyorsunuzdur. Hasta sayısı arttı. Sistemler karman çorman oldu ve o hastaların ağır olanları hastanede artık. İlk başlangıçta her tanı alanı yatırıyorduk. Şimdi ağır hastalar, o hastaları kaybetme stresi, bunu geçtim. O stresi siz hissetmeseniz de doktor hastalar, doktor hasta yakınlarının daha fazla tedavi verme baskısı, bambaşka boyutlarda gerçekten o tükenmeye destek verecek çalışmalar var, durumlar var ve bunun ötesinde çalışırken halen başka branşların desteğini almak için ısrarla ısrarla çağırmanız gerekiyor. Bakın yetişemiyoruz, bakın bu kadar çok hasta var. Biz bilmiyoruz, biz de bilmiyorduk. Size anlatırız, beraber yaparız ve bütün bu mücadele, iki taraflı, iki cephede mücadele artık tükenmeye yol açtı. 9 ay geçti. Halen tedavisini bilmiyoruz. Halen ilaçlar hakkında bir sürü spekülasyonlar var. Şimdi aşı işi iyice karıştı. Ne olacak, ne bitecek, gelecek, gelmeyecek. Her şey birbirine girdi. Bir umuttu aşı. Onu olacağız ve o zamana kadar sağlığımızı koruyacağız. Sonrasında da mücadeleye devam edeceğiz diyorduk. İlk 3 ay bu şekilde bir resmedildi. Şimdi yeni dönemi çalışmak lazım. Bambaşka şeyler yaşanıyor. <laughs> Bambaşka tedaviler, bambaşka sorunlar ve yine ortaya çıkacak olan başka fotoğraflar var. Bir yanı bu, bir yanı da hastalar.
Hastaların yaşadıklarına çok az dönülüp bakıldı. Ben yüksek lisans tezimi şimdi orada yapıyorum. Bütün işimi gücümü bıraktım. Onun ortaya çıkmasını istiyorum. Çünkü güncel her an değişiyor. Geçmiş tarihi anlatan bir duruma düşebilirsiniz. Ama şu an o hastaların izolasyon koşulları ile ilgili, hastanede yaşadıklarıyla ilgili, kapattığımız o odaların içinde neler yaşadıklarıyla ilgili o sürece de dönüp bakmak gerekli. Sadece o ilacı vermek, hani diyoruz ya salgın hastane tedavisiyle çözülmez ama onun dışında sağlık çalışanlarının ve hastalarının sosyal anlamda yaşadıkları travmaların izlerini silmek de çok zaman alacak gibi görülüyor. Bunun için tek bir yolumuz var: dayanışma, örgütlenmek, o örgütle beraber mücadele vermek. Böylece hem yalnız kalmamak, yalnız hissetmemek hem de o sesi duyurmak lazım. O yüzden neler olmuş, bu konuları araştıranlara dönüp bakmak, onların söyleyeceklerini dinlemek bir sorumluluksa oradan alınan derslerle yeni çözümler getirmek bir başka sorumluluk. Bu istifa araştırması, diğer çalışma içinde yaptığımız görüşmeler sonunda benim klinikte, ki klinik Foucault'un bir tabiri, orada bir arada olan ve organik bir yapı oluşturan, işte dayanışması, çatışması, kendi içinde var olan bir hastane ortamı, bizim söylediğimiz anlamda klinik değil. O kliniklerde şimdi ilişkileri düzenlerken diğer insanların yaşadıklarından ben öznel olarak çıkardığım derslerle, işte asistanlarıma bakıyorum, yoruldularsa hemen aklıma geliyor, onu dinlendirmeliyim ki tekrar mücadeleye dönsün. Onun bu mücadeledeki varlığı bizim gücümüz demek. Bir kişi eksilse gerçekten, ki eksildik de biliyorsunuz, hemen bütün taşlar yerinden oynuyor. Tekrar toparlanmak çok zaman alıyor. O yüzden bunları bizden dinlemeniz çok kıymetli. Sonra da lütfen beraber neler yapabiliriz diye düşünmeye, bunun için de çığlıkların duyulmasını, toplumda sağlık otoritelerinin karşısında duyulmasını sağlamak için birlik olmaya çağırıyorum hepimizi. Çünkü tek bir hayat var. O hayatta da hepimizin aynı derecede değerli varlıkları var. Birbirimizi koruyarak ancak devam edebiliriz.
Evet.
Teşekkür ederiz Göksel Hocam. Teşekkür ederiz Ali Hocam. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok farklı bir açıdan bakmamızı sağladınız bu akşam. Birbirimize konuşmamın başında da söylemiştim. Empatimizi geliştirmemiz lazım tüm meslektaşlar olarak, tüm sağlık çalışanları olarak. Aslında tıp eğitiminin yönlenişini de değiştirmek lazım, bilemiyorum. Biz öğrenciyken daha çok hasta endeksliydik. Hastalık yoktur, hasta vardır endeksliydik. Anamnez çok önemliydi, birinci hasta muayenesi çok önemliydi. Ama sizin de bahsettiğiniz gibi Ali Hocam da üstünde durdu. Teknolojiye dayalı çalışıyoruz şu an. Yani hemen tahlilimizi istiyoruz, hemen filmimizi istiyoruz. Ama Covid'den sanırım çıkaracağımız ders, hastayı insan olarak görüp, mekanik bir varlık olarak düşünmeden, biyolojik, psikolojik ve sosyal bir varlık olarak yaklaşmamız, bütün bu tedavi öngörülerimizi bir daha tekrar tekrar değerlendirmemiz gerekecek diye düşünüyorum.
Evet, o teknolojiden bulduklarımızı ondan sonra tedavi etmeye çalışıyoruz diyorum ya, yani öyle baskılar geliyor ki hasta düzeliyor diyorum, niye daha üst tedaviye geçelim?
Birlikte evet. Evet.
Ama diyorlar işte ferritini yükseliyor. Ateşi düştü, nefes darlığı geçti ama ferritini yükseliyor. Çabuk hemen en üst yurt dışından mı getireceğiz istatin ilacı vesaire. Poliklinikte muayene için hazırlandım, işte maskelerim, önlüğüm, gittim muayene etmek için. Ah, muayene mi edeceksiniz dedi. Evet dedim. Korkmuyor musunuz dedi. Ya dedim önlemlerimi aldım, yani dinlemem lazım. Çok sık gerekmiyor. Yani hani ral varsa, ronküs varsa ne zaman ne yapacağınız eskisinden biraz daha farklı oldu. Gerçekten o klinik sezgiyle ve ayrıntılı anamnezin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük bence her anlamda. Dedim önlemleri aldım, camı açık yani hani bu şekilde muayene edeceğim. Ha çok sevindim dedi. Yani uzun zamandır kimse bana dokunmuyor. Hani gittiğim yerlerde muayene eden yok gibi. Ya abartıyordu, ona öyle denk geldi ama duyuyorum da ilk başlarda işte o hastalarla görüştüğümde odalarda dediğim şekilde izole ettik vesaire. Mesela hiç oturup düşünmüyoruz. Çok güzel söyledi Fercem, neler yaşanmış olabilir diye. Bir kadın o küçücük odada 3 yaşında ve 5 yaşında iki çocuğuyla 10 gün kalmış.
Diyor ki ben <laughs> parklarda falan bu enerjilerini atamıyordum bu çocukların. Odanın içinde ve kapıyı açmak yasak. Açtın mı hemen kapat diyorlar. Zaten yanımıza geliyorlar ilaç vakti. Kimin kim olduğunu bilmiyorsun. Bırakıp bir an önce kaçmaya çalışıyorlar. Temizlik görevlisi amma dağınık kadınsın, bu çocukların oyuncakları niye ortada falan birkaç kez azarladı diyor. Ben diyor 10 gün 3 yaşında ve 5 yaşında iki çocuğu bir odanın içinde nasıl tutarsın? Diyor ki hepimiz pozitiftik, bari bir odada böyle çocukların birbiriyle oynamasına falan bir ortam hazırlasalardı. Düşünmedik ki. Aklımıza geldi, gelmedi. Gelseydi çözerdik zaten. Böyle şey birisi mesela su yok. Kantine gidemiyorsun. Kantinde satılıyormuş ama Covid'lisin diye odadan çıkmıyorsun. Yanında refakatçi yok. Susuyorum diyor. Yani böyle şey bağırıyorum diyor. Hemşireler herhalde odalarda duymuyorlar. Su, su, su diye bağırdım diyor. Şimdi yani bu bir kişinin bile başına gelmiş olsa ki daha fazlasıdır diye düşünüyorum. Biz onları o odalara kapatırken düşünmedik. Kendimizi korumaktı ve hiç doktorumu görmedim diyen var. Telefonla birileri arıyordu. Bugün ateşiniz <laughs> var mı, öksürüyor musunuz diye. Haklıydık, biz de korkuyorduk ama bunun bir başka yöntemi olmalıydı diye düşünüyorum. Bütün bu deneyimleri derleyip, dilerim çok kısa sürede biter, bir daha böyle bir şey yaşamayız ama biz doğayı bu kadar hor kullandıktan sonra başka bir virüsün, bakterinin salgın yapmaması çok büyük şans olur. Biz o vahşi hayvanların yaşam alanlarını yok edip oralara girdikçe, onları doğa içinde bir köşeye kıstırdıkça onlar da kendilerine yeni konaklar bulacaklardı tabii ki. Öyle de oldu. Buralardan ders çıkarmak gerek. Bunların boşuna yaşanmamış olması, bu acıların boşuna çekilmemiş, bu kayıpların boşuna yaşanmamış olması için buralardan ders çıkarmak gerek. Hepimiz yaşamışızdır. Bunu ölsem unutmam dediğimiz neleri unuttuk bu hayatta? Unutmamak için yazmak gerekiyor. Biz de kendimizce elimiz erdiğince bunu yapmaya çalıştık. Dediğim gibi ikinci kitap umarım hasta deneyimleri gelir. Onlarda da çok çarpıcı damgalanma açısından, dışlanma açısından, mahremiyet açısından, izolasyon açısından çok çarpıcı veriler var gerçekten. Keşke yaşanmasaydı, yazmak zorunda kalmasaydık ama madem yaşandı bunları kaydetmek her hekimin, her eli kalem tutanın, her sosyoloğun, her insanın sorumluluğu diye düşünüyorum. Daha fazlası, daha kötüsü yaşanmasın diye.